Sosyalist Perspektif programının yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün SEP Genel Başkanı Güneş Gümüş'le beraberiz. Merhabalar.
Merhaba.
Sayın Gümüş, geçtiğimiz hafta Esenyurt Belediyesi'ne bir kayyum haberiyle uyanmıştık. Bu hafta da Mardin, Batman, Halfeti belediyelerine kayyum atandı. Çözüm denilen bu süreçte bu konuma nasıl geldik, açıklayabilir misiniz?
Evet, herkesin kafasında yani çözüm süreci konuşurken nasıl kayyumlara ulaştık meselesiyle ilgili bir kafa karışıklığı var. Sanki işte çözüm süreci bir demokratikleşmeyi, bir normalleşmeyi, işte bir diyalog zemini beraberinde getirecekmiş gibi bir beklentiden kaynaklanıyor bu kafa karışıklığı. Aslında daha önceki videolarımızda ifade ettik. Çözüm süreci çok yönlü bir hedefle yürütülüyor AKP tarafından. Bu hedeflerin en başında uluslararası dengelerdeki değişmeler çerçevesinde Kandil'den kurtulma isteği var. Öcalan'ı böyle bir çağrısının karşılık bulabileceğine yönelik bir beklenti var. Ama sadece bu değil. Anayasa değişikliğinde de aslında DEM Parti'nin desteğini almak da hedefleniyor bu sürecin sonucunda. Yani Öcalan'ın serbest kalması demek, DEM Parti'nin bir şekilde liderliğine geçmesi demek aslında ondan sonraki süreçte anayasayı da birlikte değiştirme beklentisini de beraberinde getiriyor. Yani Erdoğan'ın kişisel kariyeriyle de bağlantılı bir süreçten bahsediyoruz. Şimdi burada Bahçeli ne dedi bugünkü grup toplantısında? Ben çağrımda ısrarcıyım dedi. Yani Öcalan bu meclise gelip Kandil'e silah bırakmayı çağrısı yaparsa biz umut hakkını konuşuruz. Yani onu serbest bırakmayı konuşabiliriz dedi. Ama bunu söylerken bir yandan da ne dedi? DEM Parti tarafını seçsin dedi. Yani aslında daha önce de ifade ettiğimiz havuç ve sopa siyaseti birlikte yürüyor. Hem havuç var, yani isterseniz bu süreci çözebiliriz deniliyor. Hem de bizimle birlikte davranmazsınız, uzattığımız eli havada bırakırsanız sonuçları kötü olur deniliyor. Yani kayyum siyasetinin önünün açılabileceği daha önce zaten hem Bahçeli tarafından hem Erdoğan tarafından üstü kapalı bir şekilde ifade edilmiş durumdaydı. Bu süreci böyle okumak gerekiyor. Yani çok yönlü bir beklenti var çözüm sürecinden AKP cephesinde ve bu bitmiş durumda değil. Öcalan'la görüşüp bu süreci istedikleri gibi tekrar yeniden gündeme alabileceklerini unutmamak gerekiyor.
Ahmet Türk, görüşmelerde istediklerini alamadılar ki böyle bir yola girdiler diye bir açıklamada bulundu. Siz bu açıklamayı nasıl okuyorsunuz?
Evet, Ahmet Türk böyle bir açıklama yaptı. Ama biz bilemiyoruz tabii ki. Yani bu süreç şeffaf bir şekilde yürütülmüyor. Büyük ihtimalle bu görüşmeler çok daha eskiye dayanıyor. Yani bu sürecin bir geçmişi var. Öcalan'la son anda yapılmış bir görüşmeler silsilesi yok ortada. Dolayısıyla biz ne noktalar, neyde anlaştılar, neyde bir uzlaşma sağlandı konusunu bilme şansına sahip değiliz şeffaf olmadığı için. Bugün Mardin'e, bugün Batman'a ya da Halfeti'ye kayyum atamasının gerisinde Öcalan'la görüşmenin seyri yok. Burayı Esenyurt'la birlikte algılamak gerekiyor. Esenyurt Belediyesi CHP'nin elinde bir belediyeydi. Terör söylemi kullanılarak oraya kayyum atandı. Ama herkes biliyor ki bu kayyum aslında İmamoğlu'na doğru uzanması planlanan bir operasyonun parçası olarak kurgulanıyor. CHP buraya karşı muhalefet geliştirdi. İşte Esenyurt'ta buluşmalar gerçekleşti. Daha sonraki günlerde de devam eden protestolar oldu. CHP'nin buradan bir propaganda yapması karşısında bu kayyum siyasetine DEM Partili belediyelerde eklenmiş durumda. Yani CHP'nin kayyuma karşı mücadelesinin alanı daraltılmak isteniyor. Birincisi bu. İkincisi, Kayyum meselesi üzerinden CHP içindeki çatlaklar genişlemiş durumda. AKP buna da oynamak istiyor. Bakın Esenyurt'taki protesto olarak Mansur Yavaş gitmedi. Bolu Belediye Başkanı gitmedi. Afyon Belediye Başkanı gitmedi. Antalya Belediye Başkanı gitmedi. Dolayısıyla aslında CHP içinde var olan ayrışmaları şiddetlendirmek istiyor Erdoğan. Nasıl ayrışmalar bunlar? Kişisel ayrışmalar var değil mi? Kim Cumhurbaşkanı adayı olacak üzerinden? Mansur Yavaş mı İmamoğlu üzerinden ayrışmalar var. İşte Kılıçdaroğlu bir yerden ortamı germeye çalışıyor. Bir yerden muhalefet yapıyor. Diğer taraftan ideolojik ayrışmalar var. Ulusalcılar var CHP'nin içinde. CHP'nin genel başkanlığını oynayan, sonra da seçimlerde Tayyip Erdoğan'a çalışan bir Muharrem İnce gibi isimler var. Metin Feyzioğlu gibi daha önceki dönemde. Buna benzer bir yığın isim sayabilirsiniz CHP içinde. Bunları oynayıp bunların içindeki ayrışmaları şiddetlendirmek istiyor. Gerçekten nasıl altılı masa üzerine böyle oyunlar oynandıysa bugün de CHP'yi karıştırmak için bu oyunlar oynanıyor. Ne olacak sonuç olarak? CHP birbirine düştüğünde ya bunlar kendi partilerini bile yönetemiyorlar, ülkeyi nasıl yönetsinler söylemi karşımıza çıkacak ki Bahçeli bugün buna benzer bir şey söyledi. Sadece o değil, bir yandan da ülke gündemlerini konuşmayıp CHP konuşur hale geliyoruz. Bu da AKP'ye çok büyük fırsatlar sağladığını unutmamak gerekiyor.
Mansur Yavaş Esenyurt'taki etkinliğe katılmadığı gibi Ankara'da katıldığı eylemde de konuşma yapmadı. İmamoğlu'na kayyum atasalar Mansur Yavaş'la devam edilir gibi bir fikir var. Ne düşünüyorsunuz?
Evet, belki şöyle İmamoğlu ile bir başlangıç yapalım. İmamoğlu Erdoğan'ın en büyük hedefi olduğunu söylemek lazım. Çünkü en şanslı aday. Niye? CHP yönetemiyor meselesini İmamoğlu ipleri eline alarak değiştirebilecek bir figür. İkincisi, CHP kitlesinin yanına Kürt seçmeni de katmış. Yani neredeyse şu anki oyu bile %40'lara yakın, doğal oyu yakın bir adaydan bahsediyoruz. Çok rahatlıkla seçim konusunda Erdoğan'a büyük bir rakip olabilecek durumda. Onun için onu ekart etmeyi çok umursuyor. Peki İmamoğlu seçeneği ortadan kalksa, yani kayyum atansa Mansur Yavaş'la yolumuza devam ederiz ne olacak diyenlere bize sosyal medyada denk geliniyor. Şimdi bir kere şunu söyleyelim. Mansur Yavaş bu süreçte çok sıkıştı. Niye sıkıştı? Çünkü Mansur Yavaş aslında kayyumlar konusunda tavır alacak bir siyasetçi değil. Ama bir yandan da Cumhurbaşkanı adayı olmak istiyorsanız sadece kendinizi milliyetçi seçmene endeksleyerek bunu yapamazsınız. CHP'den ve CHP tabanından kopmamak zorundasınız. Bu tabanla aranızdaki duygusal yarılmaları güçlendirmemek zorundasınız. Bunun için ufak yolu da olsa kayyum konusunda tepki verdi. DEM Partili belediyelere kayyum atanınca. Ama bu kimseyi memnun etmiyor. Milliyetçiler niye tavır aldın diye kızıyor. CHP'li seçmen ya işte sen Esenyurt'a gitmedin böyle mi tepki olur diye kızıyor. Dolayısıyla aslında Mansur Yavaş'la tabanı arasındaki, CHP tabanı arasındaki, Mansur Yavaş'la Kürt seçmen arasındaki ayrımları da güçlendiriyor AKP bu CHP'yi de içine alan kayyum siyasetiyle. Birincisi bunu söyleyelim. İkincisi Mansur Yavaş şimdiye kadar korunaklı bir yerde durdu. Hedef tahtasında hep İmamoğlu oldu, Özgür Özel oldu, Kılıçdaroğlu oldu. Mansur Yavaş hep korunaklı bir şekilde diye tartışmalara girmedi.
Polemiklerin bir parçası olmadı. Sessiz şekilde köşesinde yer aldı. Ne oldu? Önce Kılıçdaroğlu karikatürize edildi. Şimdi Özgür Özel normalleşme siyaseti üzerinden karikatürize ediliyor. İmamoğlu neredeyse şeytanlaştırıldı. Biz Mansur Yavaş'ı bu süreçte test etmedik. Yani mesele sadece operasyonun konusu terör olmak zorunda değil ki. Operasyonun konusu yolsuzluk olur. Bakın Ebru Gündeş konseri üzerinden bir yıl patırtı koptu. Buna benzer bir olay daha çıkar Ankara Büyükşehir Belediyesi'nde. Kaldı ki Mansur Yavaş'ın belediyeciliğinin kötü olduğu bile konuşuluyor. Bugün bile konuşuluyor. Bunun destekleyecek kanıtlar bulmak, buradan itibarsızlaştırmak çok mu zor? Güven Park 3 ay kapalı kaldı. Daha fazla beton atmak dışında bir şey çıkmamış durumda. Yani gidiyorsunuz ya 3 ayda ne yapmışlar bu parka, nasıl bir mucize çıkmış diyorsunuz. Daha çok betondan başka bir şey görmüyorsunuz. Bir metroya imza atılmadı. Ciddi bir trafik problemi var. Ulaşım kriz halinde. Yani bunların dillerine dolayacaklarını, Mansur Yavaş'ın burada sürekli açık vereceğini unutmamak gerekiyor. Dolayısıyla aslında CHP bugün bu işe fren koymayacaksa kayyum meselesine, AKP'nin kendisini konuşturmasına, AKP'nin kendi içindeki çatlakları siyaset mühendisiyle sürekli kaşımasına fren koymayacaksa bunun sonu Cumhurbaşkanlığı seçiminde etkili adayların hepsinin önünün tıkanması olacaktır.
Peki bu kayyum sürecine nasıl fren konulacak, nasıl dur denilecek, görüşleriniz nelerdir?
Ne yazık ki kayyum siyasetine karşı mücadelenin halkta karşılığı zayıf. Dolayısıyla sadece kayyum meselesinden bütün muhalefet örgütlemek yeterli kalmıyor. Çünkü bir terör umacası AKP ve MHP'nin dilinde. Kendileri işte meclise Öcalan'ı çağırmaktan bahsetseler de karşı tarafı bu terör umacasıyla sürekli düşmanlaştırıyor. Hedef göstermek konusunda geri kalmıyorlar. Dolayısıyla asıl mesele ne biliyor musunuz? CHP'nin ülke meseleleriyle ilgili etkili muhalefet yapıp yapmaması meselesi. Erdoğan diyor ki şu 1,5 yıl çok zor geçecek. Niye? Enflasyon düşmüyor. Ekonomi daralmış durumda, işsizlik, iflaslar kapıda, kredi kartı borçları tırmanmış durumda. Yani ben bu 1,5 yılda ne konuşturursam, nasıl idare edersem bu 1,5 yılda yoluma bakabilirim diye bakıyor. CHP'nin de yaptığı burada. Yani CHP etkili bir muhalefet yapmıyor. CHP ülkenin meselelerini konuşturmuyor. Siyaset rotasını kendisi belirlemiyor. Onun için Erdoğan belirlemeye başlıyor rotayı. Erdoğan'ın belirlediği rotada biz debelenip duruyoruz. Erdoğan'ın istediği gibi at oynatmasına göz yumuyorlar. Bakın CHP'nin şu 22 yıllık dönemi boyunca belki 3 tane kampanya döneminden bahsedebilir böyle akılda kalıcı. Ne? Adalet yürüyüşü. Zorunluydu zaten. Yani neredeyse Kılıçdaroğlu'nun tutuklanması konuşuluyordu. Kendileri de planlamadılar. Yani kitleler katıldığı için o bir kampanyaya dönüştü. İkincisi işte yolsuzluklar meselesi. Kılıçdaroğlu ekran karşısına çıkıyordu. Kendisi videolar çekiyordu. Orada zaten yıldızı parladı. Bir de 28 milyar dolar meselesi. Merkez Bankası'nın rezervlerinin satılması meselesi. Yani aslında bir kampanya yaptığınızda kendi gündeminizi ülke gündemi haline getirebiliyorsunuz. Bunun sağlanması gerekiyor. Bu ülkede asgari ücret belirlenecek Ocak ayında. Bu ülkede emekli açlıktan kırılıyor, yine Ocak ayında zamlarını belirleyecek. Kredi kartı borçları arşa ulaşmış durumda. Vergiler artmış durumda. Yani emeklilik yaşının 72'ye çıkması konuşuluyor. Bu gündemleri konuşturacak bir muhalefete ihtiyaç var. CHP yapmıyor bunu. Ne yazık ki CHP'nin solundakiler de yapmıyor. Sendikalar yapmıyor, DİSK yapmıyor, KESK yapmıyor, TMMOB yapmıyor. Sosyalistler de bir araya gelip yapmıyor. Biz defalarca parti olarak böyle bir ortak kampanyalar için çaba gösterdik. Ama bugün buna ihtiyaç var. Yoksa Erdoğan'ın, AKP'nin, MHP'nin belirlediği hatlarda işte Öcalan'la görüşülüp çözüm süreci olur mu diye bekleriz. Kayyum ne zaman atanacak diye bekleriz. Ona karşı tepki vermek için ama sadece. Kimin önü alınacak, işte İmamoğlu'na mı yasak konulacak, Mansur Yavaş'ın işte başka bombaları mı patlayacak diye bekleriz. Yani biz aslında izleyici oluruz sadece. Özne değil, nesne oluruz bu süreçte. Özne olmak için kendi mücadelemizi örgütlememiz lazım. Bu mücadelenin birleştirici faktörü sınıf talepleridir. Halkın talepleridir. Emekçilerin gündemleridir. Bunu örgütlemek sosyalistlerin ortak mücadelesinde boynunun borcu. Bütün bir muhalefetin bundan başka çıkar yolu yok AKP'yi zayıflatmak için. Bugün en güçlü muhalefet AKP'ye karşı yapılabilecek, kayyum siyasetine karşı yapılabilecek en güçlü muhalefet ülkenin, halkın yakıcı gündemlerinin toplumun ana gündemi haline getirilmesi. Bundan başka bir şeyin konuşulması izin verilmemesi, AKP'nin buradan sıkışması, daralması, toplumsal desteğini kaybetmesi ve buradan zayıflamasıdır.
Cevaplarınız için teşekkürler. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.